Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Karma dil bilgisi soru çözümlerinin 18.siyle sizlerle birlikte olacağım. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Sen de şu beğen tuşuna bas ve dersimize başlayalım. Dostlar sorularımız da geldi. Ben bu soruları sizle daha önce toplulukta paylaşmıştım. İnanıyorum ki çözdünüz soruları. Ancak ben o PDF'i göremedim hocam diyenler için bu videonun açıklamalar kısmında ücretsiz bir şekilde elde edebileceğiniz bir link mevcut. Oradan tabletinize, bilgisayarınıza indirip tepe tepe kullanabilirsiniz. Helali hoş olsun. Haydi birinci soruyla başlayalım. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Oo, yine duyan gelmiş. Haydi bakalım. Temel ögelerden oluşmaktadır. Yani özne ve yüklemden. Kare kod Japonya'da 1994 yılında Danse Wave tarafından geliştirilen iki boyutlu bir koddur. Nasıl koddur? Japonya'da 1994 yılında Danse Wave tarafından geliştirilen iki boyutlu bir koddur yüklem. Olan ne? Kare kod özne. Evet. Hocam şu Japonya'da dolaylı tümleç olmaz mı? Bak dikkat et. O yan cümlenin dolaylı tümlecidir. Geliştirilen, nerede geliştirilen? Japonya'da. O yan cümlenin dolaylı tümlecidir. Geliştirilen sıfat fiili de bunun sıfatı, kod sözcüğünün sıfatı. Haliyle bölemem. Tamamen bütünüyle yüklem olarak almak zorundayım. Dolayısıyla bu doğru. Yükleminde çatı özelliği aranmaz diyor. Koddur, kod, isim. İsim cümlelerinde çatı aranmıyordu. Doğru. Kurallı birleşik sıfat vardır. Haydi bakalım. Evet şurada bak. İki boyut bir sıfat tamlaması. İki boyutlu kod derken lıli ekiyle yapılmış bir kurallı birleşik sıfat. Tamam. Yazım yanlışı yapılmıştır. O nerede ki? Bir bakalım. Kare kod bitişik yazılır. Tamam. Japonya'da tamam. 94 özel isim tamam. Geliştirilen iki boyutlu bir koddur. Ben göremedim. Noktalama bakımından doğru bir cümledir. Özneden sonra virgülü koymuşuz. Doğru. Cümlenin sonuna noktamızı koymuşuz. O da doğru. Yazım yanlışı yok. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum ikinci soruya. Numaralanmış sözcüklerden hangileri hal eki almıştır? Şimdi bedenin lambası gözdür. Ne demiştim size? Tamlanan eki eşittir iyelik eki. Bak bedenin lambası. Bu bir belirtili ad tamlaması. Onun lambası. Yani bu ek iyelik ekidir. Dolayısıyla bu hal eki değildir. Bana göre söz de bu gözü aydınlatan ateştir. Onun gözü aydınlatan diyemiyorum zaten. Yan cümleye soru sorayım. Neyi aydınlatan? Gözü aydınlatan. Evet bu hal ekidir. Bu açıdan sözü olanların, onun sözü olanların olmuyor zaten. Yan cümleye soru soralım. Olanların, neyi olanların, sözü olanların. Evet bu da hal ekidir.
Karanlığı olmaz. Ha bak, olanların karanlığı. Dikkat et, burada bir tamlama var. Şu tamlanan eki onun karanlığı iyelik ekidir dostlar. Şunu bir eleyelim. Böylelerinin yüzü aydınlık olmaktadır. Böylelerinin yüzü, bak yine tamlama var. Şu iyelik ekidir. Hal eki olamaz. Ne demiştim size? Tamlanan ekinin bir iyelik eki olduğunu, iyelik ekinin tamlanan eki olduğunu bilmek birçok soruda size ciddi avantaj sağlar. Aha da bu soru mesela. Soruyu rahatlıkla çözersiniz. Eğer izlemediyseniz terleten ikililer videosu yayınladım yakın bir zamanda. Orada iyelik eki ve hal eki ayrımını anlatıyorum. Mutlaka izleyin. Dolayısıyla gözü, sözü derken bunlar belirtme hali ekidir. Cevabımız da B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 3. soruya. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur demiş. Evet, sadece ses bilgisi. En sevdiğim. Her zamanki gibi. Bir de yazım yanlışı varmış. Her zamanki gibi derken şu sıfat yapan ki değil midir? Hocam sıfat yapan ki dakı deki şeklinde olmuyor muydu? Evet öyle oluyordu. Evdeki, yoldaki, arabadaki. Ama bazen zaman zarflarından sonra da gelebilir. Yarınki maç, bugünkü ödev, her zamanki ders mesela. Dolayısıyla bitişik yazılması lazım. Dikkat, bazen yer yön zarflarından sonra gelir. Öteki ev, beriki bina gibi. Aman dikkat edelim, yazım yanlışı var. Gibi. Köşkün kapısından kaynaştırma sormuş mu? Hayır. Girince evin ötesi berisi aşınmış hasır döşeli alçacık, alçak, alçacık. Evet, burada bir ünsüz düşmesi var. A seçeneğinde eleyelim. Devam. Tavanlı alt kat sofası açılmış kollara benzeyen. Nedir bu kelimenin kökü? Hocam beniz, beniz, benizden benzemek olmuş. Bir ünlü düşmesi var burada. Evet, şurada da var aslında, karşılıyordu, karşılıyor idi derken orada da bir ek eylem düşmüş. O da olabilirdi ama şunu gördük zaten, direkt aldı. Karşılıyordu, karşılamak, karşılıyordu. A, I'ya dönüşmüş, yani daralmış. Ünlü daralması. Evet, burada ünsüz benzeşmesi, yani ünsüz sertleşmesi yok. Cevabımız da E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Bu cümlede aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Zamir, eylemsiz sıfat, isim, ilgeç. Yine duyan gelmiş. Haydi bakalım. Şimdi dünyada derken dünya isim. Bunu bir eleyelim. İnsanoğlu bütün özel hareketleri, bütün hareketler derken bu bir sıfat tamlaması. Evet, belgisiz sıfat eledik. Sadece bir takdir kazanmak için kazanmak. Evet, bu bir eylemsi, isim fiildir. Zamir ilgeç. Şurada için edatını gördük. Ne anlatmıştım size? İçin, göre, Bunlar en çok kullanılan edatlardır ve hep edattır. Evet, direkt eledik, ilgeç edat. Evet, parçada zamir yok dostlar. Zamire benzeyen şurada bir bütün sözcüğü var ama o sıfattır. Bütün hareketler, bir takdir derken yine sıfattır. Zamir koymamışız. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 5. soruya. Bu cümlenin öge dizilişi aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi sokağı şiire taşıyan şair olarak bilinen Orhan Veli. Nasıl Orhan Veli? Sokağı şiire taşıyan şair olarak bilinen Orhan Veli. Burası bölünmeyecek bir kere. Herkesin anlayabileceği bir şiir yaratmayı başarmış. Ha bak burada bir cümle var, bitmiş. Kimi şiirlerinde sözlü kültürün önemli söyleyiş kalıplarından, deyimlerinden yararlanmayı bilmiştir. Evet, burada iki cümle var. Ayrı ayrı bulacağız. Başarmış yüklem. Başaran kim hocam? Sokağı şiire taşıyan şair olarak bilinen Orhan Veli. Özne. Herkesin anlayabileceği bir şiir yaratmayı. Neyi? Herkesin anlayabileceği bir şiir yaratmayı. Dolayısıyla buna da nesne diyeceğiz. Eyvallah. Kimi şiirlerinde sözlü kültürün önemli söyleyiş kalıplarından, deyimlerinden yararlanmayı bilmiştir. Bilmiştir yüklem. Bilen kim? O yine Orhan Veli. Neyi bilmiştir? Kimi şiirlerinde sözlü kültürün önemli söyleyiş kalıplarından yararlanmayı bilmiştir. Evet, şurayı şöyle bütün olarak alacağım. Belirtili nesne. Hocam nerede? Kimi şiirlerinde dolaylı tümleç demeyecek miyiz? Bak dikkat. Bu da yan cümlenin dolaylı tümlecidir. Dikkat et. Yararlanmayı, nerede yararlanmayı? Kimi şiirlerinde. Bu yan cümlenin dolaylı tümlecidir. Yan cümle de belirtili nesne oluşturmuş. Onun içinde geçecektir. Haliyle özne, nesne, yüklem, nesne, yüklem. Neredesin hocam sen? Evet, şurada değil mi? Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 6. soruya. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yapısına göre birleşik cümledir. Sinema eleştirilerimde pek çok unsuru birlikte değerlendirdim. Ama gözettiğim öncelik daima filmin yaşadığımız dünyayı, yani gerçek sahneyi hangi yönleriyle yansıttığı oldu. Hocam burada iki tane cümle var ve ama bağlacıyla bağlanmış. Yapısına göre birleşik değil, bağlı bir cümledir bu. Girişte bulduk yanlışlığı. Yazım yanlışı yapılmıştır. Evet, şurada pek çok ayrı yazılması lazım. Birçok bitişik, pek çok ayrı. Bunlar birbirinin zıttıdır dostlar. Dikkat. Ayrı yazılmalı, yanlış. Türemiş fiil vardır. Bakalım nerede? Yansıttığı oldu. Yok. Şuraya bakalım. Ha, değerlendirdim. Değmekten geliyor değil mi? Değmek, değer, değerlemek, değerlenmek, değerlendirmek. Oo, bir sürü yapım eki almış. Tamam. Kaynaştırma ünsüzü. Şöyle bir bakalım. Değerlendirdim. Göremedim. Hala göremedim. Ah, dünyayı, dünyayı derken, sahneyi derken, yönleriyle derken şurada değil mi? Bir sürü kaynaştırma harfi varmış. Bu da doğru.
Ad tamlaması. Şurada hemen bak, sinema eleştirileri, sinemanın eleştirileri de diyebilirdi. Sinema eleştirileri belirtisiz ad tamlaması. Filmin yaşadığımız dünyayı yani gerçek sahneyi hangi yönleriyle yansıttığı, filmin yansıttığı. Bu fiilimsi olduğu için fiilimsi grubu olarak da değerlendirilebilir ama şurada bak sinema eleştirileri direkt orada ad tamlamasını bulduk. Başka var mı diye bakıyorum da göremedim sanki. Görürseniz yorumlara yazın dostlar ama bu da var sonuçta. Cevap A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 7. soruya. Bomba soru demişiz. Haydi bakalım. Kimler doğru yaptı bu soruyu? Konuşalım yorumlarda. Zor soru, zor soru. Kimi kurallı birleşik sıfatlar sıfat tamlamalarının sonuna lıli eki getirilerek yapılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde böyle bir kurallı birleşik sıfat yoktur? Şimdi lıli'li oluşmuş sıfat tamlamalarını bir bulmaya çalışalım isterseniz. Bak şimdi. Onunla hep geniş bahçeli bir ev almayı düşündük. Nasıl ev? Geniş bahçeli. Tamam. Deniz manzaralı güzel bir yere oturalım. Nasıl yer? Deniz manzaralı. Düşük bütçeli filmler daha güzel oluyor. Nasıl film? Düşük bütçeli. Uzun boylu biri içeriye girdi sakince. Nasıl biri? Uzun boylu. Tamam. Saçma düşünceli insanlardan uzak dur. Nasıl insan? Saçma düşünceli. Hepsinde li hocam. Ne olacak şimdi? Bak şimdi ne olacak? Dikkat. Şimdi bak. Geniş bahçe kendisi bir sıfat tamlaması mı? Geniş bahçe. Evet. Düşük bütçe nasıl bütçe? Düşük bütçe. Tamam. Uzun boy nasıl boy? Uzun boy. Tamam. Nasıl düşünce? Saçma düşünce. Tamam. Nasıl manzara? Deniz manzara oluyor mu? Olmuyor. Peki oradaki hikaye ne? Cevabımız bu. Buradaki hikaye şu dostlar. Başka bir kural var burada. Yine kurallı birleşik sıfat da yukarıdaki değil. Başka bir kural. Nedir o biliyor musunuz? Deniz, deniz manzarası, manzarası belirtisiz ad tamlaması. Belirtisiz ad tamlamasındaki tamlanan eki düşmüş, yerine lıli gelmiş. Belirtisiz ad tamlamalarında tamlanan eki yerine lıli getirerek kurallı birleşik sıfat elde edebiliyoruz. Mesela bekçi kılığı belirtisiz ad tamlaması. Eki düşür, bekçi kılık, bekçi kılıklı adam. Bak onun gibi. Burada belirtisiz ad tamlamasına lıli getirmişiz. Burada sıfat tamlamalarına getirmişiz. Cevap B seçeneği olacaktı. Peki geliyorum 8. soruya. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım cümle ögesi sayılmayan bir unsur vardır demiş. Denemenin kıymetini kendi adıma da olsa düzgün bir edebiyat okuyucusu haline geldikten sonra anladım. Anladım yüklem. Anlayan kim? Ben. Neyi anladım? Denemenin kıymetini anladım. Ne zaman anladım? Düzgün bir edebiyat okuyucusu haline geldikten sonra zarf tümleci. Şurada kendi adıma da olsa bir ara söz herhangi bir ögeyi açıklıyor mu dostlar?
Özne, nesne, bir açıklama misyonu üstlenmemiş. O zaman tamamen cümle dışı unsurdur. Eyvallah. Haliyle A seçeneği doğrudur. Ögeleri belirtili nesne, zarf, tümleci, yüklem. Neyi anladım? Denemenin kıymetini. Ne zaman anladım? Evet, tamam, bu da doğru. Olumlu bir fiil cümlesidir. Anladım, anlamak fiil. Anladım, olumlu, tamam. Yükleminde dönüşlü ve geçişli fiil vardır. Şimdi anlamak fiiline baktığımızda herhangi bir çatı eki var mı? Yok. Dönüşlü olabilmesi için çatı eki alması lazım bir kere. Onu anladım, evet geçişli ama dönüşlü değil. Etken bir fiildir bu. Dikkat edin dostlar. Hatta nesnesi de var. Dönüşlü çatılı fiillerde öznenin yaptığı işten etkilenmesi için cümlede nesne olmaması lazım. Nesne alamayan bir fiil olması lazım. Nesne var. Dolayısıyla dönüşlü değildir ama geçişlidir. Tamam ama cevap D. Birden fazla ad tamlaması. Denemenin kıymeti X'in Y'si belirtili ad tamlaması. Düzgün bir edebiyat okuyucusu. Bak edebiyat okuyucusu X, Y'si belirtisiz ad tamlaması, tamam. Hatta şurada kendi adım, evet bu da olabilir değil mi? Belirtisiz ad tamlaması olarak değerlendirilebilir. Tamam. Cevabımız D seçeneği olmalı. Haydi uyuma. Bak bak uyarıya dikkat. Ne diyor? Ağlatır. Kimler doğru yaptı? Konuşalım bu soruyu. Bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bir sözcük benzetme amacı olmadan başka bir sözcük yerine kullanılmıştır. Yani ad aktarması. Edebiyat olsaydı mecaz-ı mürsel diyecektik adına. Şimdi güneş sözcüğü olabilir mi ki? Asker sözcüğü yerine, değil mi? Olabilir aslında ama güneş ve asker arada benzerlik ilişkisi var. Bu olmaz, olmaz. Peki hilal olur mu? Hilal. Hocam bayrağı kastediyor. Tamam. Hilal ve bayrak arada benzerlik ilişkisi var mı? Hocam bu bayrak, bu da bayrağın içindeki hilal ve ay. Hilal onun bir parçası. Bunlar birbirine benzemiyor. Benzerlik ilişkisi olmadan parça bütün ilişkisiyle yer değiştirmiş. Evet, burada ad aktarması var. Yani benzetme amacı olmadan bir sözcük başka bir sözcük yerine kullanılmış. Belirtisiz ad tamlaması. Haydi bakalım, uzanmış yatıyor. Hilal uğru, hilalin uğru dese belirtili ad tamlaması. Hilal uğru belirtisiz ad tamlaması. Tamam. Birden fazla niteleme sıfatı. Tertemiz alın. Evet, bir tane bulduk. Bir hilal bu belirtme sıfatıdır. Evet, başka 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 göremedik. Birden fazla dedi, sen bir dur bakalım. Ünsüz değişimine aykırı sözcükler. Bak bir tane de yetmez. Yatıyor, yat, sonda T var. Batıyor, bat, sonda T var. Ünlüyle başlayan ek gelmiş. Evet, T'ler D'ye dönüşmüş mü? Dönüşmemiş hocam. Yani ünsüz değişimine aykırı mı? Evet, aykırı. Başka var mı böyle bir aykırılık? Neyse, iki tane bulduk zaten, yeterli. Ünlü düşmesine uğramış sözcükler. Bak şu detaylara dikkat edin ne olur. Birden fazla olacak. Şimdi bir bakalım dostlar. Alnından derken alın, alnı.
Uğruna derken uğur değil mi? Amaç anlamında uğur. Evet, bu da doğru. Haliyle cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 10. soruya. Bu cümle için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti şeklinde başlar Orhan Pamuk'un Yeni Hayat adlı romanı. Bitmemişti yahu, ne sıkıcı kitaptı. Neyse. <laughs> Evet, ben bu postmodern romanlara bir türlü ısınamıyorum. Birden fazla belgisiz sıfat vardır. Bir gün, herhangi bir gün, bir kitap, herhangi bir kitap okudum ve bütün hayatım, o şurada da varmış. Bütün hayatım değişti. Tamam. Yapısına göre bağımsız sıralı cümledir. Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti. Olmadı hocam, sıralı diyor. Şurada V bağlacı var. Bu bağlaçla bağlanmış. Dolayısıyla bu bağlı cümledir. Cevabımız bu. İyelik eki almış isim. Hayat, hayatım, benim hayatım. Tamam, bunu da eleyelim. Basit yapılı ve basit zamanlı fiil vardır. Değişti fiili. Tamam, basit yapılı. Değişti derken dikkat et, tek kip eki var. Aynı zamanda basit zamanlı. Tamam. Birden fazla yalın halde isim vardır. Kitap sözcüğü yalın halde. Hayatım sözcüğü yalın halde. Olur mu hocam, ek var. Yalın hal diyor. Kök demiyor. Kök dese tamam. Yalın hal. Burada hal eki var mı? Yok. Hayatım bu iyelik ekidir. Hal eki almayacak dostlar. İ, E, D, den eki almayacak. Bunları almayacak. Almadığı için yalın mıdır? Yalındır. Ha şurada gün de varmış kök durumunda. Tamam. Bu da doğru. Cevabımız B seçeneği olmalıdır. Evet dostlar, teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.